Günaydın canım. Bak ne diyeceğim. Bizim şu deli olana bir şeyler yapalım diyorum ha. Yani o bizim sözümüzü çiğnemedi. Gel biz ona güzel bir jest yapalım ha.
E tamam da ne yapacağız?
Ya ne bileyim, aslında benim aklımda güzel bir şey var ama. Efe'nin evinin orada buluşalım, hepsini anlatacağım.
İyi tamam o zaman orada görüşürüz. Hadi öptüm. Yine bir organizasyonlar var galiba. Evet. Deniz Efe'ye sürpriz yapalım diyor da.
Aman sürprizlere de bayılırım yani.
Ama bir de sen bayılma. Seni ayıltmakla uğraşmayalım. Ben gidiyorum hemen. Gelmek istiyorsan acele et.
Biz sana da çok meraklıydık yani. Ay dur bekle, üstüme bir şey alıp geliyorum.
Sevgilim. Bir tanem.
Hmm.
Hadi kalk canım.
Of. Of.
Ya hadi kalk.
Ya.
Hadi kalk sevgilim, bak buz gibi burası, kalorifer de yanmıyor. Hadi canım.
Of ya annem yok, abim yok, Leman yok. Bırak biraz daha uyuyayım ya.
E ama kaydolacak dershanen var, çekilecek paran var. Ya bir sürü işin var değil mi? Hadi kalk hadi hadi.
Ya, üf, ya bu dershane olayı sizde hakikaten saplantı haline geldi ha.
E ama söz vermiştin değil mi Efe'cim? Hadi kalk bir tanem hadi.
Ya. Gideyim yazılayım şu dershaneye de siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım. Allah Allah, bu ne ya? Sabah sabah.
Heh, Deniz olan. Bizimki kalktı. Ya görsen garibim böyle kendine yer yatağı yapmış kıyafetleriyle donmuş burada. Buluşuyoruz değil mi?
Ben biletlerimizi almaya gidiyorum canım.
Ya sen de tutturdun ille uçakla gideceğiz diye ya.
Yolda trafik sigortasıymış, yok bilmem neymiş, başka dert istemiyorum Murat. Zaten yeteri kadar polisti karakoldu gördük. İlk uçakla gidiyoruz. Böylesi daha iyi. Hem benim dikiş yerlerim hala ağrıyor.
Tamam, nasıl istersen. Zaten ben hiçbir şeye karışmıyorum artık.
Sen böyle Urla'da da surat asıp oturacak mısın?
Ne alakası var?
İstersen benimle gel, sana bir değişiklik olur ha?
Yok, sen git, ben böyle iyiyim. Tamam.
Peki. Olur öyleyse.
Evet. Şimdi bu adamın ne eksiği var? Önce güzel bir liste yapalım.
Biz alışverişe gidiyoruz kızım. Dışarıdan bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok abi sağ olun.
Ah Canan, bebek olmasa sen de gel diyecektim. Şöyle iyi gelirdi sana değişiklik ha.
Siz gidin abla, benim zaten işlerim var.
O zaman ev sana emanet. Hadi görüşürüz.
Abla,
Efendim?
dün söylediklerini çok düşündüm ben. Ya sen hep benim yanımda oldun. Hem iyi günümde hem kötü günümde. Aynı bir abla gibi. Hakkını helal et, olur mu?
O nasıl söz kızım? Vedalaşır gibi.
Yok vallahi öylesine. İçimden geldi, bil istedim.
Neredesiniz ya? Kahveden geldim. Evde incin top oynuyor.
Ya biz seni inle cinle top oynayasın diye mi terk ettik sandın ha Osman?
Bir dakika abi dur. Sen de iki dakika dur. Ya Canan evdeydi. Söylemedim bizim nereye gittiğimizi?
Vallahi ne Canan ne bebek imiltisi. Evde hiç kimse yok. Bir ben varım ben.
Üstüme iyilik sağlık. Bak abi giderken bir tuhaf vedalaştı demedim ben sana.
Ayşe Hanım. Canan nerede? Deli gibi aradım iş yerinden, cevap vermedi telefonu. Ay meraktan deliye döndüm. Yok mu evde?
Aklıma gelenler düşmanımın başına. Ya bu evde de yoksa nerede olabilir?
Yahu bir durun, belki odasında uyuyordur. Gelin gidip bakalım, yürüyün hadi, yürüyün. Yürüyün.
Murat! Murat!
Bazen alıp onu kaçıp gideyim, bütün dertlerden kurtulayım istiyorum.
Baba saçmalama, böyle bir şey yapmayacaksın değil mi? Bu delilik.
Haklısın. Delilik. Keşke bu kadar deli bir adam olabilsem. Ama değilim değil mi?
Hayır Murat. Bunu yapmış olma.
Yok. Yok işte.
Eşyası meşyası yok ortada.
Bir dakika. Bir dakika, şurada bir not var. Gözüm de görmüyor ki, okuyun şunu.
Artık kimsenin bizden utanmasına da rahatsız olmasına da gerek yok. Yepyeni ve tertemiz bir hayat kurmak için gidiyoruz. Hepiniz haklarınızı teker teker helal edin. Canan.
Hafize Hanım. Hafize Hanım. Hafize Hanım.
Ne oluyor burada?
Canan, Kamil Efendi. Canan gitmiş.
Hafize Hanım. Hafize Hanım. Hafize Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.